Arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün size pazar günü rutinimden biraz bahsedeceğim. Normalde diyette olduğum için yumurta yemiyorum ama şimdi bu yumurtayı böyle kayısı kıvamında haşlayacağım. Sabah kahvaltıda bir iki bardak çay içmek için çay demleyeceğim birazdan. Bugün bütün gün boyunca seksen gram kuru yemiş yiyeceğim. O yüzden bunu hemen tartalım. Tam tutturamadık, çok da önemli değil. Yerine koyalım hemen. Kahvaltıdan sonra multi, omega üç ve D üç alacağım. Ee, bunu da bir kenara ayıralım şuraya. Yemeklerin yanına sivri biber koyuyorum. Bu kadar suyu da ben içiyorum. Ya, burada bunun ne işi var lan? Evet, düşmüş. Şöyle normalde e, diyette olduğum için yumurta yemiyorum ama pazar günü e, sıkı diyeti birazcık daha olsa esnetme amaçlı kayısı tarzında bir yumurta kaynatacağım. Tadı güzel oluyor. E, bunu kayısı yapmanın en kolay yolu kaynadıktan bir buçuk dakika sonra direkt altını kapatmak olacak. Çok yüksek ateşte e, kaynatmayacağız. Ateş orta bir ateş olacak. En büyük ocağı açıyorum. Ee, geldim işin en zevkli tarafına. Buradan bir tane pirinç alalım. Ee, aslında onda pişirdim. Bu ne? Pirinçler koyalım. <clears throat> altmış gram da pirinç unu tartacağım. Tartacağım. Ee, pirinç unu kahvaltı için olacak. Kahvaltı haricinde başka öğünlerde pirinç unu tüketmeyeceğiz. Bismillah. Ee, biraz fazla oldu. Kaşıkla alacağım o yüzden. Bu değil, bu işlemi yapmak da çok zor ya. O yüzden siz siz olun. Pirinç ununu tartarken başka şeylerle ilgilenmeyin.
Bir de e, bangının üstüne döküldüğüne tezgah. Temizlemesi zor oluyor. İşte evde tek yaşıyorsanız size verebileceğim altın bilgiler. Bak mesela döktüm. Neyse, sıkıntı yok artık. Kahvaltı e, çekme denemesi Vol iki. Burada üç yumurta var. Burada elli gram kuru yemiş var. Çiğ. Burada altmış gram pirinç unu var. Şimdi birazcık kahvemizden koyuyoruz. Bugün off günü. O yüzden evde bütün gün edit ve e, LoL oynamakla uğraşacağım. Unu kaldırdık. Buna sıcak su ilave edelim. Tamamdır. Bunu dökelim. Atalım buraya, tamamdır. Nasıl, bence gayet kıvamı güzel oldu pirinç ununun.
Arkadaşlar heyecandan e, <laughs> videoyu kapatmayı unutmuşum. Kapanış konuşması yapmadım. E, umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim.